yeter lan, yeter lan. Sabahtan akşama kadar hallenuya hallenuya. Beyninize kan gitmiyor be Bizim havalardan okuyacaksınız. Hadi. One, two, three, four, Hop, Hop. Merhabalar. Ben papaz Fikret, yardımcı Masum. Her şey şu bebeği eve getirdiğimiz gün başladı. Hareketli bak bizi görünce sevindi Asım, gördün mü? Ya gerçekten çocuğa şeytan girmişse? Lan ne şeytan oğlum? Bu yaşa biliyorum ben. LGS, OGS derken delirttiler çocukları ya. Evden benim ne Seni alevler içinde yaşatırım. Senin ananı avradın. iki içimde biri var. Usta hamile misin? Böyle şeytan mı kovulur ya? Vallahi Elon Musk bile böyle kovuyor biliyor musunuz? Yine karşılaştık Fikret'im. Çıkaramadım abi. Oh, ben çıkardım. Lan ben şimdi senin Kutsal Damacana 4 20 Ocak'ta sadece sinemalarda. <Sessizlik>